Evet, ee, C O Y dedektör programımızı bugün ee, programı almış olduğumuz abimizden video istedi. Video atacağız. Olumlu sonuçlar alıyoruz. Şimdi bronzu bakacağız. Bronz ölçeceğiz. Açalım.
Osman ne nane açıyor?
Evet, şu an açtık.
Frekansımızı bronza ayarladık.
Evet. Makine öyle bir tarasın iyice. Evet. Şu an hedefi gösterdi makinemiz. Hedefe doğru gidiyoruz. Evet. Evet. Şu anda eğeceğiz makineyi. İyice.